Selamünaleyküm arkadaşlar. Eşim telefonu çekmek için gönül ver şey oldu, seferberlik oldu, onu derim sana. Ben gayet güzel bir işler çıkarttım. En son yaktım e, tampon videosu, ben memnun olmadım. Boyadım. Ama birkaç parçasını boyamakla daha güzel oluyor. Şey, e, yakmakla daha güzel oluyor. Şöyle göstereyim. Yaklaş hayatım. Bu tarafıma gel. Sağ tarafıma gel. Bu tarafıma. Benim eşim de tüpten çok korktuğu için pek fazla yaklaşamıyor. Yani şöyle yakınlaş biraz daha. Biraz daha yakınlaş. Şu şeyi gör, göstersin. Görünüyor mu?
Evet.
Şunu da yapalım. Şu an yenisini eskisini göster hayatım. Şu an eski halini görüyorsunuz. Çok zengin olduğumuz için büyük tüp yakıyoruz. Yani düşün yani o kadar zenginiz ki bilemezsiniz yani. Bak göster. Yaklaştır. Yaklaştır. Bak şimdi.
Görünmüyor.
Gör, bu taraftan gel. Bu an, şu an görünüyor mu? Sen ne istiyorsun hayatım? Ha, biraz aşağı tut. Bak bu taraftan. Şöyle. Gördün mü? Bak nasıl oluyor, görüyor musun?
Hmm, evet. Var.
Tamam. Bunu fazla kurcalamayacaksın. Biraz bekleyeceksin, kuruyacaksın. İkinci süre bir daha atlayacağız. Yani e, bu işler böyle oluyor arkadaşlar. Emek vermek lazım. Ama her zaman da taktikler her zaman <laughs> uygulanır. Millet evinde tüp yok diyor, ahoy diyor. Getir, çek, bırakma, gel. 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 Ben alıyorum şu an telefonu. Şöyle göstereyim size. Ben bunları yaktım. Hiç memnun kalmadım. Bunlar plastik aksamı biraz daha farklı materyal olduğu için yandı böyle. Bunları boyadım. Tampon da aynı şekilde. Tampon da çok beğenmedim. Böyle alacalı alacalı kaldığı için ben bunu tekrardan boyadım. Böyle bir şekil yaptım. Gayet de başarılı, güzel oldu. Ben çok memnunum yani. Güzel oldu yani.
Yani emeğe saygı her zaman. Arkadaşlar takip etmeyi de unutmayın. Lütfen bir beğeni yapın. Yani bayağı bir izlenim oluyor ama beğenilerimiz eksik oluyor. Yani arkadaşlar olmuyor böyle. Bak emek veriyoruz. Görüyorsunuz. Hayatım şunu tutar mısın? Bak burada sislerimiz var arabanın tepesinde. Gel, ne yapıyorsun sen, kendini derbeder ettin burada. <laughs> Tut kız. <laughs> Şimdi bunu indirelim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar arabamızı yeni aldık. Bir hayırlı olsun alırız. Uzun yıllar sonra ilk defa kendi aracımı aldım diyeyim sana. Zaten bu sektördeyiz. Ama kendi şahsım olarak aracımı almam ilk arabam oldu. O yüzden benim için ilk göz bebeğimdir. Hani elimden verdiğim bütün çabaları yapmaya çalışıyorum. Eşim de her zaman benim destekçim olmuştur. Yani bakacağız. Kasamıza yaptırdık. Arabanın kupasını yapmaya çalışıyoruz. Yani bir şekilde ticaretimizi işlemeye çalışıyoruz. Yani buradan başka diyecek bir şeyim yok. Bütün arkadaşları sevgimi yolluyorum. Ama takip etmeyi unutmayın. Bir de beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bak burada emek veriyorum. Sabah saat onda geldim. Saat şu an kaç bilmiyorum. Sizi seviyorum kardeşim. Kuş videoları tabii ki de sonradan gelecek. Bugün gidemedim, aksattım. Ama orada benim bir abim var. Yem veriyor tabii ki de. Bırakmıyor yani. Bir dahaki haftaya kuş videoları çekeceğim. Daha böyle güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.